Bir yanda bin pınarlı efsaneler diyarı İda Dağı, bir yanda güzelliğiyle İda'yı kıskandıran Madra Dağı ve ortasında da zeytin kokulu sahilleriyle nazlı bir güzel gibi salınan Burhaniye. Evet, Burhaniye'nin sahillerinde zeytin kokar. Çünkü zeytin ağaçları denize kadar devam eder burada. Antik medeniyetlere tanıklık etmiş bilge bir zeytin ağacının gölgesinde dinlenmeli, suların asil mavisiyle bedeninizi buluşturmanın keyfini sürmelisiniz bu zeytin kokulu, ışık saçan kumsallarda. Güzel düzenlenmiş alanlarda deniz kokusu eşliğinde yürüyüşler yaparak tatil rutininize sağlık katmalısınız. İda'nın efsanelerine göre güzelliği dillere destan olan Hera'nın yürüdüğü, altın sarısı kumlarıyla ünlü mavi bayraklı Ören plajı ve sular altındaki antik liman, kayanın üzerindeki deniz kızı ve kanatlı atıyla yardımseverliğin, iyiliğin sembolü Pegasus. Hemen yanında antik çağda eski Edremit diye bilinen ve o çağlarda önemli bir hukuk merkezi olan Adramiton antik kenti size çok özel bir yerde olduğunuzu hissettirecektir. Şehir merkezindeki tarihi camiler ve tarihi yapılar, eski çarşı, günlük hayatın tatlı telaşını hissederek yürüdüğünüz sokaklar sizi Kuvayi Milliye Kültür Müzesi'ne götürecektir. Biraz yukarılara tırmanınca Madra'nın eteklerine kurulu yörük köylerinde ve yaylalarında bambaşka güzelliklerle karşılaşırsınız. Tepelerdeki köy kafelerinde derin mavilikleri ve muhteşem Kaz Dağları'nı seyrederken, bu dağlarda düşmana karşı ilk hareketi başlatan Kuvayi Milliyeci Efelerin mücadelesini kalbinizde hissedeceksiniz. Yaylalara yapacağınız gezide sofrasını ve yaptığı ekmeği size ikram eden harika insanlar tanıyacaksınız. Sohbeti bol, doğa alimi yörüklerin misafirperverliğine hayran olacak, çocuk masumiyetinde eşsiz anlar yaşayacaksınız. Madra'nın içlerine doğru ilerleyince kayaların üzerindeki derin yarıklar ve çatlaklar binlerce yıllık bir geçmişi dile getirir gibi bilgelik timsali sizi karşılayacaktır. Gün batıp da akşam olduğunda gündüzün ışığı geceye de yansır Ören sokaklarında. Işıklı yollarında yürümek ve akşamın tatlı melteminde asırlık ağaçların altında nefeslenmeyi çok seveceksiniz. Körfez'in ilk yerleşim yeri, antik çağın ışıklı şehri, zeytin kokulu ve pırıltılı kumsalların saklı güzelliği Burhaniye.